Evet, buna ayaküstü göt oldum dememi bekliyor olabilirsiniz ama kusura bakmayın, nah beklersiniz. Fena olmamış ve görüntü bakımından da sırıtmayan bir Ahsoka yaptılar diye dediğim bütün sözleri geri alabileceğimi mi sanıyorsunuz? Kusura bakmayın ama ben lafımın arkasındayım. Tamam, kabul ediyorum. Bu bölümde ilk defa live action bir Ahsoka gördüğümüz için Ahsoka'yı göze kötü gelmeyen ve fena değil diyebileceğimiz bir Ahsoka'ydı. Ama dakika bir gol bir. O uzuvlar niye o kadar kısa lan? Torguta türünün şöyle bir özelliği vardır. Ne kadar yaşlılarsa saç yerine kafalarındaki uzuvlar da o kadar uzundur. Rebels animasyon serisinde Ahsoka'nın uzuvları beline kadar geliyordu. Ve Rebels üçüncü film ile dördüncü film arasını anlatan bir seriydi. Mandalorian ise altıncı filmden seneler sonrasını anlatıyor. Yani mantıken o uzuvların en az götüne gelmesi lazımdı. Ve ben bu karının yüz haline Ahsoka'ya hala uyduramıyorum ve uyduramayacağım. Ama ne demişler, yiğidi öldür hakkını yeme. Lafın kısası bu kadar çemkirmeme rağmen Ahsoka karakterinin bu bölümdeki işlenişini sevdim diyebiliriz. O zaman çok daha bekletmeden birazcık da bölümden bahsedelim de konumuz kapansın. Daha ilk dakikadan ışın kılıcı sahnesi görünce eminim siz de benim gibi
Işın kılıcı
tepkisini vermişsinizdir. O güzel bir şeydi mesela. Sonra ilerleyen sahnelerde geç de olsa da güzel bir şey öğreniyoruz. Mesela bizim tatlı ufacık bebek Yoda'mızın gerçek adı Grogu'ymuş. Artık ona bebek Yoda demek zorunda kalmadığımızdan mutluyum. Ne yalan söyleyeyim. Grogu'nun klon savaşları sırasında Coruscant'taki Jedi Tapınağı'nda eğitim aldığını ve başına gelen karanlık şeyleri öğreniyoruz. Bu karanlık şeylerden de kastım tabii ki de hepinizin bildiği gibi Emir altmış altı olayı. Ayrıca Ahsoka'nın ben onu eğitemem, o bağlanmış çok tehlikeli, bu hissi daha önceden gördüm demesi de e, hepimize tanıdık gelecektir ki bu Anakin Skywalker, yani Anakin'in karanlık tarafa geçme olayının aynısını e, Grogu'da da hissediyor Ahsoka Tano. Bölümün sonlarına doğru Ahsoka'nın Amiral Thrawn'u aradığını öğreniyoruz. Peki Amiral Thrawn kim? Rebels dizisinde gördüğümüz bir imparatorluk amirali. Peki Ahsoka bunu neden arıyor? Ben nereden bileyim? İlerleyen bölümlerde izleyeceğiz, göreceğiz işte. Son olarak Ahsoka'nın Mando'ya Grogu'yu Tython gezegenine götürüp orada görme taşını oturtmasını istiyor. Yanlış bir tahminde bulunmuyorsam bu görme taşı Star Wars sekiz Last Jedi Bok filmindeki Luke'un oturduğu taş olması lazım ya da onun benzeri bir taştır. Bu bölüm hakkında diyeceğim bu kadardı. Dediğim gibi Ahsoka'yı çok beğenmedim ama çok da nefret etmedim. Değişik bir ikilemdeyim. Ama yani Ahsoka'nın işlenişi fena olmadığı için bu bölümde çok fazla geçirmeyeceğim diyeceklerim dedim. İzlediğiniz için de sağ olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.